İktidara bir tavsiyemiz var. Adalet yürüyüşünden korkmayın. Partinizin adında adalet var, adaletten korkuyorsunuz. Partinizin adında adalet var, adaleti yok ediyorsunuz. Ama Türkiye'nin bir adalet sözcüsü var. Adalet sözcüsü Kılıçdaroğlu bir kutlu yürüyüşe başladı. Bu yürüyüşün sonu sizler için de gelecekte hayırlı olacaktır. Hesabınızı verirken de hukuk ve adalet önünde vereceğiniz bir Türkiye yaratılacak. Onun yolu devam ediyor. Değerli arkadaşlar, on dördüncü günümüzü tamamlamak üzereyiz. Birinci yarı etabını bitirdik. Bir on kilometrelik daha etabımız var. Bugüne kadar iki yüz kırk bir kilometre yol yürüdük. Bu kutlu yürüyüş yarıyı geçti. Yolun yarısını geçtik. iki yüz kırk bir kilometre yol yürüdük ve yaklaşık yüz yetmiş dokuz kilometre daha yolumuz var. Tabii ki bu yürüyüş dokuz Temmuz günü İstanbul'daki mitingde bitmeyecek. Bir yeni yürüyüşten bahsetmiyorum ama bu mücadele adaleti kazanıncaya kadar devam edecek. Adalete ulaşıncaya kadar mücadelemiz devam edecek. Şimdi onlar tabii kart vizitlerini bırakmışlar oraya. Gördüğümüz o. Önce şunu bir ayıralım. Düzceli vatandaşlarımızı, Düzceli hemşerilerimizi, Düzce ilimizi bu çirkin provokatif eylemden ayırıyoruz. O aslında bize bir hakaret olmanın ötesinde Düzce halkına yapılmış bir hakarettir, bir saygısızlıktır. Düzceli hemşerilerimizin de bundan çok rahatsız olduğunu biliyoruz. Bize de gelip arayıp bu konudaki rahatsızlıklarını ifade ettiler. Siyasi aidiyet vardır yoktur, o konuda bir spekülasyon yapmak istemem ama şunu biliyorum ki bu yürüyüşten çok ciddi rahatsız olup bu rahatsızlığını ulu orta ifade edenler bu tip provokatif eylemlere bilerek ya da bilmeyerek pozisyon hazırlayanlardır. O yüzden iktidara çok büyük sorumluluk düşüyor. Provokatif eylemlerin önünü açacak ifadelerden kaçınmak, sakınmak iktidar sorumluluğundadır. Biz bu noktada çok çirkin bir saldırıydı tabii, kötü bir tablo, kamp yerindeki yaşamı zorlaştıran kokuyu o bölgede çok rahatsız edici kokuları yayan bir şeydi ama e, güzel, temiz, saf bir hedef var, o da adalet hedefi. Hangi koku olursa olsun adalet hedefi etrafındaki o inancı kırmaya yetmeyecek. E, ben Tekrar son olarak bu konuda şunu söylüyorum. Düzceli hemşerilerimizi buradan ayırıyoruz. Ee, o kendine yakışan, kendi kart vizitine uygun eylemi yapmıştır. Arkasında bu işi provoke eden ve onu teşvik eden kişiler de aynı şekilde kendilerine yakışanı yapmışlardır. Biz bize yakışan yolda yürümeye devam edeceğiz. Arkadaşlar tabii son dönemlerde mafya babaları özellikle beyanatta bulunma yarışına girdiler. İktidarlar fırsat vermediği sürece mafya babalarının rahat rahat tehdit edip konuşabilmeleri pek mümkün değildir. Ama biliyoruz ki mafya babalarının iktidar güzellemesi yaparak muhalefeti kan akıtmayla tehdit ettiği bir süreçten geçiyoruz. Mermi atma olayı yeni değildir. Sayın Genel Başkanımıza daha önce de benzer tehditler yapılmıştı. Bölücü terör örgütü Sayın Genel Başkanımıza ayrıca bir başka silahlı saldırı hazırlığındaydı Karadeniz ziyaret gezisi sırasında. Bu çerçevede bugün de bir mermi atma, yani bir mermi yolda atıldığını gördük, haberini aldık. Sadece şunu söylüyorum. Mermi değil, oraya otomatik tüfek de atsalar bizi korkutmaya güçleri yetmeyecek. Kararlılığımız devam edecek. Bu tehditlere, şantajlara pabuç bırakmayacağız. Biz bu yola çıkarken tehditlerin sayısı ya da niteliği ya da niceliğinin ne olacağını düşünerek yola çıkmadık. Hedefimizin kutsallığı, davamızın kutsallığını düşünerek yola çıktık. O yüzden bu saldırılara itibar etmiyoruz. Hayır buluşmasında olduğu gibi referandum sürecinde sandığa giderken nasıl fark etmiyorsa tek adam rejimine hayır diyenler aynı yerde buluşup sandıkta hayır demişse, bugün de adalet ortak paydasında buluşanların siyasi kimliği olmaksızın, bayrakları, flamaları olmaksızın e, yürüyecekleri bir güzergahtır bu güzergah. İstanbul güzergahı, adalet güzergahı. Dolayısıyla meseleye böyle bakmak lazım. Ee, adalet ihtiyacı hisseden herkes parti kimliği, parti tartışması yaratmadan, bayrak flama almadan kendini burada tarif etmek isteyebilir. Gelelim ikinci bölümüne, ayırmamız gerekir dediğim nokta terör örgütlerinin meselesi. Terör örgütleri adaletin düşmanıdır arkadaşlar. Her türlü terör, bölücü terör, diğer terör örgütleri adaletin en baş düşmanlarından birisi de terör örgütleridir. O yüzden terör örgütlerinin herhangi bir şekilde, bilmiyorum nerede dediler, ne dediler, destek var mıdır yok mudur ama böyle bir beyanları varsa dahi bu bizim kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Bu destek değil, köstek olma beyanıdır. Tam tersine bu yürüyüşü sabote etmeye, provoke etmeye, değerden düşürmeye dönük bir beyandır. O beyanları da kabul etmiyoruz. Bizimle bir ilgisi yoktur. Terör elinden silahı bırakacak, terörden vazgeçecek ve gerçekten adalet arıyorsa terörle mesafesini koyup ondan sonra dönecek, adalet arayışı içerisinde olacak. Adalet isteğini Gayrimilli diye tarif etmek e, olsa olsa millilikleri konusunda bugüne kadar yaptıkları ve çok ciddi şüphe uyandıran tutumu olanlara mahsus bir e, tarif olabilir. Onların hala her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık sözleri kulaklarımızda çınlıyor, gitmedi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir şey yok değil mi?